Tarım devrimi, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Bu devrim, insanları avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik tarım toplumlarına geçiş yapmaya teşvik etti. Tarım devriminin yerleşik hayata geçişle beraber insan yaşamına etkileri büyük olmuştur. İnsanlar, kalıcı yerleşim yerleri kurarak köylere, kasabalara ve şehir devletlerine dönüştüler. Tarım sayesinde daha fazla gıda üretildi ve bu, nüfusun hızla artmasına olanak sağladı. Tarım devrimi ile iş bölümü ve sosyal sınıflar ortaya çıktı. Zanaatkarlar, tüccarlar ve yöneticiler gibi meslekler gelişti. Fazla üretilen tarım ürünleri, ticaretin gelişmesine yol açtı ve insanlar ekonomik faaliyetlerde bulundular. Tarımsal faaliyetler, sulama sistemleri ve çeşitli teknolojik yeniliklerin gelişmesine neden oldu. Yerleşik hayata geçiş ile birlikte insanlar, doğa olaylarına ve tarım tanrılarına tapınmaya başladılar. Bu da kültürel değişimlere yol açtı. Bir zamanlar bereketli topraklarıyla ünlü bir vadide bir avcı toplayıcı kabilesi yaşardı. Kışın yiyecek bulmak zorlaşmaktaydı. Genç avcı Kaan, yabani buğday tanelerini gördü, kabilesine getirdi ve bir sonraki baharda ekmeye karar verdiler. Buğdaylar ekildi ve yeşil filizler çıkmaya başladı. Kabile yerleşik yaşamın faydalarını anladı. Kaan, kabilesine yeni bir umut getirdi ve zamanla bu büyük bir yerleşim yerine dönüştü.